Kaplama mes nasıl olacak? Şimdi onu gösteriyorum. Şu üç parmağımızı, serçe parmak, şu atsız parmak diyorlar, şu orta parmak. Üçünü birleştiriyoruz. Şu üçünü. Ya tabii elimizi su aldıktan sonra. Elimizi su almamız lazım. Şunu birleştirdik. Şöyle. Şu işaret parmağıyla baş parmağı hariçten tutuyoruz. El ayalarını havada tutuyoruz. Temas etmiyor şu elin ayaları, ortaları. Şuradan itibaren şu şekilde arkaya doğru çekiyor. Enseye kadar getiriyoruz. Şimdi şu üç parmağı kullandık. İçlerini kullandık. Bu sefer ayalara geldik. Elin ayalarına, içlerin ortalarına. Bu sefer elin ayalarını şu şekilde ensemizden itibaren şuraya yapıştırıyoruz. Şu şekilde öne doğru çekiyoruz. Şöyle. Dolayısıyla başımızın tamamını meshetmiş oluyoruz. Ondan sonra da hangi parmakları kullanmadık? Şu işaret parmağı, işaret parmağıyla baş parmağı kullanmadık. Bunlar da mesela şu şekilde şu baş parmağın içiyle kulağımızın arkasını şu işaret parmağının içiyle de kulağımızın içine şu şekilde sokuyoruz. Şimdi geriye ne kaldı?
Elin tersi.
Ellerimizin terslerini kullanmadık ya şimdi. Çünkü kullananı bir de kullanmıyoruz. Yani kullandığımız azayı, parmağı veya bu iş kısmını bir daha kullanmıyoruz. O bir daha kullandı, işi bitti onun. Kullanmayan neresi? Şu arka kısımlar, şunlar. O zaman ne yapıyoruz? O zaman boynumuzu bu şekilde tersiyle meshediyoruz. Bu şekilde getiremeyiz. Mekruh, geçen de söyledim. Boğaz yok. Boyun kısmı. Şuradan şöyle çekiyoruz. Şöyle olmaz. O zaman bu burası mekruh veya şöyle olmaz. Mekruhtur. Boğaz meshedilmez. Kaplama mes bu şekilde. Tabii e, her sünnette muhakkak onun hikmetleri vardır. Tıbbi faydalar da vardır. Yüzde yüz. Tekrar söylüyorum. Şu üç parmak abi. Şöyle şu üç parmağı birleştiriyoruz. Şöyle. Yap Ferhat abi. Ha.
Şöyle yapıyoruz.
Ha. Aşağı doğru çek. Şimdi el ayalarında enseden itibaren enseye kadar indir. Ha.
Şuradan
Oradan el ayalarında çekiyorsun öne doğru şöyle.
şöyle çekiyoruz hocam.
Tamam. Tamam abi.
Ondan sonra
Ondan sonra kullanmadığım şu iki parmak var ya.
parmak
Şu işleriyle şu kulağın arkasını
veya şuyla hocam böyle.
heh. E, tam ben göremiyorum gözlük olmadığı için de.
Şöyle şöyle yaptık.
Heh.
Elimizin tersiyle
Tersiyle de boynumuzu. Evet, boynumuzu. Boğazımız yok. Unutulmuş bir sünnettir. Çok yaygın yapılan bir amel değildir bu. Ben pek görmüyorum yani bunu yapanı. Kaplama mesleği kendimizi alıştıralım. Şu faullerin, sakalın bitiminden şu kısım var ya, şu kısım, şu kulak aşağı, kulağın memesi, şu yumuşak kısım şuradan aşağı iner. Şu çenenin altı bu şekilde yukarı doğru devam eder. Yüz kısmı burası. Burası boğaz kısmı yıkanmaz ve meshedilmez, mekruhtur. Sınır şurası. Yüzün. Evet, sakalların bittiği yer diyebiliriz yani. Evet. Şu kısım, saçların bitimine kadar olan kısım öyle olmaz. O, o zaman tam olmadı abi. Senin gösterişine göre olmadı.
Nereye gitti sen? Şunların bu kuru bıraktın üst tarafı. Şimdi senin gösterişine göre ben söylüyorum. Tamam işte yık- yıkayacaksın tabii tabii. Tabii orayı da yıkayacaksın. Yani şu saçın bitimi var ya, şuralar aşağı doğru iniyor. Şu çıplak olan yerler, saçsız, kılsız olan yerler.
Kulağın dibinden.
Buradan, buradan şu sakalın bitimi şurada. Şuradan şuraya geliyor bakın şuraya, şuraya. Şöyle aşağı iniyor. Şu kulağın memesi buradan aşağı iniyor. Tamam mı? Şurayla. Şöyle. Böyle yuvarlan. Aynı şekilde burası yukarı çıkıp gidiyor. Bu kısım yüzdür. Buranın yıkanması lazım.